Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, Can Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle önemli bir duyurum var arkadaşlar. Ee, kanalımın adını değiştirdim. Hani e, Bay Deli'ydi. Ee, bayağı bir onunla ilgili yorumlar geldi. Hani küfürlü yorumlar geldiği için mecburen değiştirdim. Ee, sık sık da video atmıyorum arkadaşlar. Daha doğrusu e, en son Skyblock'u atmıştım. Ondan sonradır daha da video atmadım. Onun için kusura bakmayın arkadaşlar. Eee aksaklıklar oldu. O yüzden yani kusura bakmayın. Tekrardan özür dilerim sizlerden. Ee, bundan sonra e, Bay Deli diyerek değil de Can Gamer diyerek e, sizlerin karşısına video çekeceğim arkadaşlar. E, duyuru videosu bu kadardı arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.